Çocuğumuzun işte sigara kullandığı için onun akciğerlerinden karaciğer üzerinde çalışıyorum şu anda. Sonra farklı yerlerine geçeceğim tabii ki. E, aynı zamanda da enerji kanalları açılıyor. Şu anda vücudu şeydi ama bak kızardı, ısındı vücudu. Bak burada omurga biraz şey var omurganda. Ağrı hissediyor musun omurganda?
E, kulaklarım, kulaklarımda, ben kulaklarımda, ben.
Böyle biraz kıyak, kıyaklık var bak. Aha, kulağına, kulağına vurur çünkü, çünkü burada şey açılınca kulağa da enerji vuruyor. Onu zaten çalışacağız, kulakların üzerinde de çalışacağız. Şimdi ben akciğerleri halledeyim. Zaten bak.
Sen de katıl bize,
Akciğer üzerinde, karaciğer işlemleri yaptım.
birleşelim sevgiyle.
Şimdi işine geçiyoruz.
Gönüller bir olsun yeter dünya, inan hepimize. Özlem içimizde, mutluluklar bizimle. Paylaşalım sevinçleri, kederleri beraberce. Cennet olur her yer, yüzler güler. Sen ben yok artık, biz varız, hep insanız. Oradan, buradan, şuradan, sıladan, kop da gel. Sen de katıl bize. Geç kalmadın, üzülme. Neler olur neler.